Bugün e, inşallah son yağan e, karla beraber kayak merkezinde oluşmasını beklediğimiz yükseklikteki kar oranı ulaştı. E, Büyükşehir Belediye'miz e, ve ekipleriyle beraber ekiplerimiz sahadaki pistlerin ezme işi tamamlandı. Yeterli seviyede var. İnşallah bundan sonra yoğun bir kar yağışıyla da e, düzenli bir şekilde ezilerek e, kay, e, kayaksever hemşehrilerimizi, misafirlerimizi ağırlamak için hazır. Bütün hazırlıklar tamamlandı. Pistler hazır, telesiyejler hazır, ekiplerimiz hazır, otellerimiz hazır, restoranlarımız hazır. E, güvenlik kuvvetleri, e, sahadaki çalışan e, karla mücadele ekiplerimiz, her şeyimiz hazır. Sadece misafirlerini bekliyor. E, ağırlamak için de biz elimizden geleni yapacağız. Onlar kendi evlerindeymiş gibi burada hareket ederek geri dönüşleri sağlamak için güvenlikli, güvenlikli ve sağlıklı bir durumda bütün hazırlıklarımızı tamamladık. İnşallah bekliyoruz. Cumartesi günü inşallah açılış olacak. Cumartesi günden sonra da dolu dolu dop dolu günler yaşayacağız burada.
Hatay'dan geldim. Burayı e, hep yani sosyal medya üzerinden görüyorduk. E, gelelim dedik, bir bakalım dedik ki gayet de güzel, beğendik yani. Hoş, güzel bir yani kartpostallık görüntüler var, gerçekten de çok güzel.
Memnun kaldınız mı?
Çok memnun kaldım. Yani güzel, hatta direkt burada konaklamayı da düşünüyorum. Artık kısmet, bakacağız bakalım.
Bozma.
Hatay İskenderun'dan geldik buraya. Çok güzel, çok zevkli. Kar motorlarıyla aktivite yaptık. Yani herkese tavsiye ediyoruz. Muazzam bir yer.
Biz buradayız.
Evet, tamam.